Evet değerli dostlar, nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bugün arkadaşlar Hotel Owner simülasyonunun final bölümünde karşınızdayız. Artık müşterilerimiz falan da yaptı. Şimdi abi ben buradan bu kısımdan VIP'leri yükselttik. Bir yıldızlı öğeleri açabiliyoruz. Artık dayanıklılığımız artık bitmez tükenmez. Artık bir pezevenk ağırlamak <laughs> yasa dışı değil. Artık paranın anasını ağlatıyoruz yani, öyle söyleyeyim size. Odalara geldik. Geçtik bunu. Bunu geç. Bizim neredeydi? Video uzamasın diye arkadaşlar çok şey yapmadım. Evet. Odalarınız kalacak. Otel hizmetleriniz sıfırlanacak. Oteliniz yükselince yeni fırsatlar elde edeceksiniz. Bu işlemi geri alamazsınız. Gerçekten tamam. Onaylıyoruz. 25 kişilik artık zenginiz abi. Gel hocam. Evet. Hayırlı olsun. Artık sonuncuyu açtık. Hatta ismimizi de değiştireceğiz. Fakirhane değil. Dur, nereden değiştiriliyordu la? Unuttuk. Ha, ismini değiştir. Kral izleyici de Bayrocktv. ETV yaz geç. Öyle yapsak pavyon gibi. <laughs> Güzel oldu ama ha. Güzel. Sana yarıyor seni. Alayım. Artık burası bizim. Pezolardan iyi gelir elde ediyoruz ya. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç vardı. Şimdi zengin bir genç var. Matbaa gibi para basıyoruz abi. Daha ne olsun? Evet, 10 tane işçi alabiliyoruz. Zaten işçi almama gerek kalmadı. Resepsiyonisti al abi. Şimdi çalış burada. Evet, size de ben şöyle istatistiklerden bunları yükseltelim. Tamamdır. Peki, şöyle göstereyim arkadaşlar.
May I have a orange juice?
Oy oy oy. Eşyalarını yükseltmeyi unutmayın diyor. Ha, keşke biz de atlasaydık la. Koskoca otelimiz oldu la. Ay yavrum vay. Nice. Artık biz de zenginiz arkadaşlar yani. Parayı şimdi 12 kiralık oda mevcut diyor. Bunları da içeriye alınca tamamdır. Artık yorulmuyoruz.
May I have a sandwich?
Efendim hoş geldiniz. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Dur ben bir oy. Şimdi kral dairesi vereyim. Onları da ayarlayacağız artık. Para lazım bize. Evet, kraliyet odası. Şöyle inelim aşağıya. Lüks oda yap. Yükle. Lüks oda yap. Artık odalarımız lüks abi. Bunu seçtik. Bunu seçtik. Onayla dedik. Bir tane daha istatistik puanımız var. Hemen ver hocam. Ya bakar mısın ya? Koskocaman oda otelimiz var la.
May I have a Coke?
Vay yavrum vay. Nerede nereye? Şöyle gezdireyim hocam. Fitness alanını açabiliyoruz herhalde. Evet. Fitness'ı aç. Bunlar spor yapsın ya. Şunu da aç. Havuzumuzu da aç. Başka?
Restorantımızı da açtık. Plajımızı da açtık. Değme keyfimize. Başka bir tane gazino kaldı. Güvenliğimizi de aç. Güvenlik önemli. Evet. VIP davetler. Davet hocam. Davet, davet, davet et. Davet. Hepsini davet, davet et. Başka artık gelirler onlar da bize. Çıkabiliyoruz mu? Çıkamıyoruz. Şöyle yukarıyı göstereyim size.
May I have a Coke?
Burası onun değil. Hatta var. Hocam şuraya bakar mısın ya? Ultra lüks işte. Çık çık bitmiyor hocam.
May I have a Coke?
Harbi çık çık bitmiyor la. Evet. Tamamdır.
Soda. Thanks. Please.
Buradan aşağı asla ölüyordu. Allah Allah. Ölmedik. <laughs> Zengin olduk, zengin olduk. Zengin olduk, zengin. Sen bu kadar ya. Evet. Şimdi borcumuzu da kapattık. Ha, borç aldık lan. Şimdi gelelim. Bunları tamamlayalım hocam. Kopyala. Lüks oda. Klasik kişinin rahat battaniye deluxe. Avanta çatı. Bunu yapalım. Şunu yapalım.
Oy dumanlar dumanlar hep dağları sardı.
Yapacağım. Yap yap. Evet, borcumuzu da öderiz. Ondan sonra kapatırız hocam. Oyun çok güzel ya. Bayıldım yani oyuna. Ya oyun sıkmıyor. Belli bir şeyden sonra sıkıyor ama hani tamam mıyız? Hatta şunları bunları silip tekrardan yapacağım.
Sandwich. Please.
Haydi bakalım yeni güne merhaba diyoruz. Çok güzel.
Olur.
May I have a orange juice?
Evet. Şimdi hocam otele VIP'leri çağıracağım. Gelsin bakalım VIP'ler. Efendim görüşürüz. Bay bay.
Sana
Güle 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 güle. Güle güle sana. Güle güle. Güle güle efendim. Ayağınıza sağlık. Tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz. Evet. Şimdi geldik. Sosyalleşmeye bastım. Al al gel. Efendim ben ilgilenirim. Çok iyi abi.
May I have a orange juice?
Görevimizi tamamladık.
Mi?
May I have a lemonade sandwich, please?
Thanks.
Haydi bakalım. Ya baksana hocam ya. Koskoca otel açtık la. Ne kadar sevindim.
Thanks. Thank you.
Mutlu oldum lan.
Please. May I have a orange juice?
Nerede kaldı la şu VIP'ler? VIP'yi ağırlıyoruz arkadaşlar. Tabii gelirse ağırlayacağız. Yavrum, balım, balım düzgün çalış, tamam mı? Belki bir gün seninle evlenirim. Balım, derim benim.
Coke you, please.
Burada kimse şey yapmıyor.
May I have a soda?
Vay yavrum vay, burada da varmış ha. Vay ya ananı avradını.
May I have a Coke?
Lan babanın kemiğine. Bitmiyor la. Hoppa. Abi bu resepsiyonist çalışmıyor ya. O gitsin ya. Oğlum herkese adam mısınız? Tamam, hemen veriyorum. Buyurun. Tamam. Okey. Herkese alacaksın ya. Pezevenklere fazla çakacaksın ya. Fazla ilgi yapıştıracaksın yani. Hoş geldin. Günlük 1000 değil 2000 yaptım sana. Ne geliyorsa. Diyeyim ve tamam. Onlar dükkanın 10 numara adamları.
May I have a
Efendim hoş geldiniz. 2 günlük. Ya seni dışarıya da atarım aslında da komple. Tamam 1000 lira okey. Dilenci bozuntusu geliyor. Oğlum başka yerde dilendin de geldin bizim buraya mı geliyorsun lan? Yürü git lan, 2 gün kalacakmış. İbneye bak. Yürü git lan. Yürü git. Ağzına tükürdüğümün ibnesi. Ne kodumun dır topozu. 3 günlüğüne kira geleceksin. Tamam hocam, kiralattırırız sana. Okey. Evet, hoş geldiniz efendim. Günlüğüne kalacaksın. Ben sana şöyle bir 1000 yapayım da sana. Heh. Abi tamam diyeceksin. 3000 lira desem de tamam diyeceksin yani. Hoş geldiniz. Buyurun. Tamamdır. Okey. Gel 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 gel. Hadi. 8 odam var hadi. Kapatacağım dükkanı yoksa. Turist. Şimdi ben buna
Thank you. Please.
25'i versem 2000 lira desem ne diyeceğim? Neyim? 1091. Anlaşmayı bitir. Kezo gelsin daha iyi anasını. Parayı ikiye katlayak da biraz da bizim götümüz kalksın yani.
May I have a soda?
At dışarıya. İstemiyorum seni. Hadi git. Kezo kardeşim gelsin bir. Kardeşim kolay gelsin. Ali Cabbar. Atlet. Sen de git.
Sen de git abla. Abla git git. İstemiyorum seni. Parasızın burada ne işi var arkadaş? Allah Allah.
Sandwich, please.
Adama kadını. Git ya sen git. Oburumuz geliyor. Obur, obur, obur. Mr. Obur. Günlüğüne dandikinden veriyor.
Orange juice, please.
Odalarının yeni eşyaları yükseltme. Bir günlüğüne vereceğim. Buyur bakalım. En dandik oda. Hoş geldiniz. Ne gittin de geldin? Bir günlüğüne mi? Git. İstemiyorum seni. Rus mu geliyor la? Neydi la bu? Atlet.
Gözlerim doldu taştı.
Geç abla geç öyle. Kuruşa 5 köfte yok.
Gözlerim doldu taştı.
Ablacığım seni de göndereceğim. Kusura bakma.
Orange juice, please.
Pezo gelsin daha iyi la.
Sarmaşık güllere
Daha çok para veriyor.
dolaştım.
Üstünlüğü neyse tamam.
Halalleştim, öptüm, sevdim, halalleştim.
Hani nerede başka?
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Tamam.
Acem şalı ince bele.
Orange juice, please.
Niye para yükselmiyor la?
May I have a Coke?
Evet. Tamam. 21. 1200 yap. Şimdi anlaşırız. Güle güle. Demiyorum. 990 ne la? Şimdi de pezo gelmiyor. Bir günlüğüne. Al 1200 de kabul edersen et. Hayır olmaz. Güle güle.
May I have a orange juice?
Turist 3 günlüğüne. Tamam. Tamam. Okey. Ona da okeyim.
Bakışla yaktın beni,
Ay benim babam kardeşime gelmiş. Gel gel. Gel ağzına tükürdümün bebesi.
ile bıraktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Ağzına tükürdümün bebesi. Seni bir 3000 yapayım da. Anlaş ve tamam. Tamam diyeceksin tabi lan.
Yarım hele mahir ol
Neye bak. Kötü kırık ipne. Ablam gel. Gel seni de alayım gel.
Thanks.
Kötü kırık ipneye bak.
duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere
Haydi bakalım. Desene. Dolaştım. Armacık yerlere dolaştım. Dinliyorum, yanıyorum hele.
halalleştim, yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Söndüreyim mi kardeş yanıyorsan?
Gonca
Artiste bak ya. Sürekli aynı şarkıyı söyleyip duruyor. Deli.
ince bele, acem şalı ince bele.
Bizim mahallenin delisi ya. Evet, günümüzü bitirelim artık, yeter. Çok çalıştık.
Bakışla
Evet. Gel hocam gel. Ben seni bekliyordum zaten. Gel. Oh. Gel bakalım.
beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Güle güle.
May I have a Coke?
Haydi güle güle. Güle güle efendim. Daha 1000 liranın aşağısından almayacağım.
Kim geliyor? VIP. Vay yavrum vay. Vay aslanıma benim. Hemen odanızı veriyorum efendim. İyi sonlar. Şurayı ver.
Bir bakışla
Bilmem oda fiyatı 5. Vergisini yapacak bir şey yok.
yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Elimde oda kalmadı. VIP. Ha şurayı da sana vereyim. Kaldı 5. 5 odamız var. Güle güle. Az para veriyor kardeş. Odanın maliyetini çıkartmıyor ya. Sen de az para veriyorsun. Seni de göndereceğim. Sen de az vereceksin. Güle güle. Allah versin. 3 günlüğüne mi kalacaksın?
Thank you.
Hadi okey.
Bir bakışla
Hocam ama sen de yani ölmüş eşek arıyorsun ya. Git. Güle güle. 2 günlüğüne.
Acem şalı bele
Nereye verelim? Ucuzu verelim.
duvarından açtım bahçe
Obur. Kardeş kusura bakma, alamayacağım.
Öptüm sevdim halalleş.
Değiştir be kardeşim. 3 günde ne sen de git. Evet bakalım. Sen de güle güle.
Sanki gelecek misin? Sensiz ne haldeyim, bilecek
Sensiz ne haldeyim, gelecek misin? Elinden yaşarım, sevecek misin? Ağlama demenin ne faydası var?
misin? Ağlama demenin ne faydası?
Faydası var.
Thank you.
Al kardeş. Hadi okey. Boş kalmasın o da.
Elinde kendini zorlama tatlı sözlerle, teselli etmenin ne faydası var?
Allah'ın cezası geldi gene.
May I have a sandwich?
Hadi gel bakalım abla.
Teselli
Abi, abi hoş geldin abi. 3 günlüğüne. Bunu versem.
sensiz
La oğlum daha yeni dayak yedin gittin ya la. Oğlum. Oğlum dellendirme la beni. Ya yürü git la buradan. Yürü git la buradan. Kaybol git.
May I have a orange juice?
ne faydası? Ne Leyla ne Mecnun'un bir
Ablam seni de gönderelim. Harbi gelmiyor biliyor musun? Değişik bir şekilde gelmiyor yani.
ayrılık.
Normalde var ya gönderdiğimi şey yapıyor, kabul ediyordu. Şimdi de gelmiyor.
Ah kendini
Evet, günümüzü sonlandıralım. Haydi bakalım. Güzel. Şimdi ne oldu VIP'de? Geri ödemelerde kesinti olmayacak diyor. Çok güzel. Gönderdiklerim gelmemiş.
Thanks, please.
demenin faydası var.
Abim insanlara kazıklıyorum diye 2600 gelmiş. Hadi güle güle. 15 tane kiralık oda mevcut. Borçlarımız ne alemde?
Deyim bilecek misin? Sanki bir gün çıkıp gidecek misin?
Niye ödeyemiyorum la ben bunu? Güle güle.
Faydası
Thanks.
May I have a Coke?
ne Leyla.
Güle efendim, güle güle, ayağınıza sağlık.
Thank you.
May I have a
Sandwich.
Hadi bakalım. Gelsin. Akıyoruz abi. Para akıyor.
Soda, please.
Thanks.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun. Evet. Bir tane daha bir VIP'miz çıktı.
Şimdi artık otelimizin hepsi okey yani. Tamamlandı. VIP davetlerimizi ayarlıyoruz. Şimdi 9 tane daha şey yaparsam, ayarlarsam arkadaşım her şeyimiz full olacak. Buyur abla. Ne demek?
Var. Ah, kendini zorlama tatlı sözler.
Evet. Hizmetler kısmımızı zaten kasinoyu açmadım sadece. Açamadım. Onun harici her şey tıkırında. Her şey tıkırında. Herkese alıyorum abi. Gel. Garibanın da dostuyuz yani. Ayıkayım.
Sensiz ne.
Thank you, please.
Tamamdır. Gel. Kabul ettin. Okey. Hadi güle güle. Evet arkadaşlar. Bu şekilde oyunumuz. Ve tamam sen de gel. Şimdi okeyleyelim. Olmaz mı? Olmazsa sana da olmaz kardeşim. Evet abi, her şeyi fullledik. İzleyenlere teşekkür ederim. Sağ olun, var olun diyoruz. Başka oyunlarda, başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.